Herkese iyi akşamlar. Öncelikle çekeceğim video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şu an takip ettiğim bir coin Pengu. Daha önceki, yani bundan örnek veriyorum yaklaşık 3 ay önceki rekorunu tazeleme peşinde. 0.466'ya kadar bir ATH yapmak istiyor. Benim düşüncem 0.466'yı göremeyecek ama 0.430 gibi geri dönüş olacaktır. Burada bir short imkanınız var. Zaten şu şekilde bakın, likiditesine baktığımız zaman da 0.430'da bir likiditesi var. Belki burayı da alacak. Ondan sonra bir düşüş başlayacaktır. Buraya bir short işlem açmayı düşünüyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Yani ilk hedef 0.350. 0.350'ye geldiği zaman güzel bir kar bırakacaktır. Ama uzun vade düşündüğünüz zaman tahmin ediyorum 0.180, 0.200 oralara kadar düşecek. Tabi bu iş biraz da sabır işi. Beklemek gerekiyor. Bu 0.200, 0.180 belki bir haftada gelecektir. Belki 5 günde gelecek, bilmiyorum ama birkaç gün içinde 0.350 gelecektir. Buradan yine bir 25x 50 dolarlık bir işlem, short işlem kesinlikle alabilirsiniz. Güzel bir kar bırakacak. Ben de bekliyorum. 0.430, 0.440, 0.450 o civarlara gelsin. Buna bir short işlem denemesi yapacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu işlemin neticesinde daha önceki videolarımda olduğu gibi yine paylaşacağım.